Hayatınızın Aşkı Sizsiniz Bölüm iki. Çoğunuz kontratların ebediyen bağlayıcı olduklarına ve değiştirilmelerinin zor olduğuna inanırsınız. Tam tersine onlar çok değişebilirdir. Siz onların ağır olduklarını ve eğer belirli bir zamanda ya da yerde ortaya çıkmazsanız bir fırsatı kaçıracağınızı düşünürsünüz. Bu korkudan, yoksunluktan, güvensizlikten ve kopukluktan kaynaklanır. Siz bir fırsatı asla kaçırmazsınız. Eğer frekans yayıyorsanız o size geri yansıtılacaktır. Bu sadece onu algılamaya ve almaya açık olup olmadığınız meselesidir. Yeni fırsatın formu ilk başta geçtiğiniz fırsatınkinden biraz farklı olabilir. Ama deneyimlemek istediğiniz titreşim frekansı ilkiyle aynı olacaktır. Bu çok önemlidir. Çünkü ilişkilerde çoğu kez siz forma açık kalmanın aksine belirli bir kişi üzerinde odaklanma eğilimi gösterirsiniz. Oysa forma açık olduğunuzda titreşimsel olarak size en uygun kişi ortaya çıkabilir. Titreşimsel olarak size uygun olmayan bir kişiye tutulduğunuzda ya da bağımlı olduğunuzda rahatsızlık ortaya çıkar. Bağımlılık daima rahatsızlık yaratacaktır. Gerçekten de siz birçok bireyle kontrat yaptınız. Sizin bu gezegende bir ikiz ruha sahip olma arzunuz biraz zarar vericidir. Şunu bilin ki siz öz sevgisi bilinç programını çalıştırmaya başladığınızda herkesle ve her şeyle şaşırtıcı, harika bağlar kurabilirsiniz. Siz kaynakla daha fazla bağlantı kurduğunuzda kendinize ve herkese karşı daha fazla sevgi duyarsınız. Birçoğunuz başkalarıyla bağ kurmaktan korkabilir. Çünkü onların işlev bozukluklarıyla bağ kurmaktan korkabilirsiniz. Ama frekansınızı yükseltmeye ve kaynakla daha fazla bağlantı kurmaya başladığınızda kendi tanrısal benliğinizle bağ kurmaya başlarsınız ve bir yansıma olarak başkalarındaki tanrısallıkla bağ kurmaya başlarsınız. Böyle yaptığınızda her ilişki sevgi dolu bir ilişki gibi gelmeye başlayabilir. Onun zor olması, bir mücadele olması gerekmez.